Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 5 Ekim haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Başak Burcu'ndayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Başak olan arkadaşlara sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım 5 Ekim haftasında sizleri nasıl enerjiler bekliyormuş? Arkadaşlar bitti dediğiniz, bitirdim dediğiniz bir durumun ya da bu böyle gitmiyor, bunun bir dönüşüme uğraması gerekiyor dediğiniz bir durumun yeniden kutlamasını ve başlangıcını yapacağınız bir haftadasınız. Ya kendinizi değiştirmek, ya bir olayı, bir durumu, bir hakimiyeti değiştirmek ve bunun sonucunda da verdiğiniz bütün yoğun mücadelelerin sonucunda da gerçek anlamlı bir kutlama yapacaksınız sizler bu hafta. Bitişten sonraki diriliş, yani böyle bir anka kuşu gibi hissedeceksiniz kendinizi. Belki bu bir ilişkidir, bitmiştir, geride kalmıştır. Siz o gözle görüyorsunuzdur ama bunun bir yeniden doğumu, bunun bir küçük de olsa bir adımlık eylemi bu hafta sizleri bekliyor olarak görünüyor sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Ve siz ya bir kısmınız bir topluluğa, bir kutlamaya girip dahil olacaksınız ya da bu yeniden doğuşumu, yeniden güçlenip de bu değişimin güzelliğini kutlayacaksınız olarak görünüyor bu hafta. Bakalım aklınızdaki kişi ne durumda? Arkadaşlar aklınızdaki kişi bu haftayı yoğun yoğun geçiriyor. Uğraşlar olarak, duygusal olarak yoğun bir hafta olacak onun için fazlalıkla. Birincisi aileyle ilgili bir mutluluk yaşayacak. Ailesel bir durumla ilgili bir mutluluk yaşayacak olarak görünüyor. Ya da eğer sizinle bir aile ise size dair bir güzellik yaşanacak olarak görünüyor. Bunun dışında da ben aklınızdaki kişinin hem sizi özlediğini düşünüyorum burada. Sizi özlediğini, dokunmak istediğini ve gerçekten bu bitiş ve yeniden doğuş aklınızdaki kişiyle de olabilir arkadaşlar. Sizler hikayenize göre olun ama, hikayenize göre alın ama aklınızdaki kişiden size doğru kıskançlık, özlem, hasret, sevgi ve aşk dolu koşarak bir eylem görünüyor arkadaşlar. Yani ya burada sizi gerçekten bitirdik, biz bu ilişkiyi bitirdik dediğiniz noktada tekrar size koşar adımlarla geleceğini söyleyebilirim ben size. Çünkü aklınızdaki kişi aşkta yoğunlaşmak istiyor, sizinle birlikte bir aşk yaşamak istiyor ve bunun için eylem göstermeliyim diye düşünüyor. Aynı zamanda sizi tutkuyla, özlemle, hasretle düşünüyor diyebilirim. Ve bunların yanı sıra da sevgili arkadaşlar, ya bir yolculuk yapacak aklınızdaki kişi, bir yol yapacak ya da bir araba satımı, alımı satımı ile ilgili, arabayla ilgili bir ticaret durumu da Başak Burcu'na bu hafta yoğunlukla veriyor sevgili değerli arkadaşlarım. Peki bakalım enerji kartlarımız neler söyleyecek sizler için? Arkadaşlar sizin enerjinize baktığım zaman evet gerçekten siz bir kutlama yapacaksınız, bir kutlama yaşayacaksınız, bir topluluk ortamına katılacaksınız. Belki bir tanıdığınızın, bir arkadaşınızın mutluluğunu paylaşacaksınız. Belki de kendi yeniden doğuşunuzun paylaşımını arkadaşlarınızla bir arada yapacaksınız diyebilirim size. Aynı zamanda da sevgili arkadaşlar siz bazı durumlarda, bazı konularda karşınızdaki insanı böyle kendiniz gibi göreceksiniz. Hani böyle bir ayna misali, ama o kendiniz gibi gördüğünüz insanlara da bir tık olsun dikkat etmeniz gerekiyor diyebilirim ben size. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman evet sizinle bir aşk yaşamak istiyor, size doğru yönelmek istiyor ama aynı zamanda hem kararsızlıklar yaşıyor bazı durumlarla ilgili hem de sizinle bir sözleşme yapmak istiyor arkadaşlar. Yani sözleşme dediğim hani böyle kağıtta imzalı olarak düşünmeyin ama bir oturup konuşmak, ne istediğini belirtmek ve sizden ne istediğinizi net bir şekilde almak istiyor diyebilirim size. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında Başak Burcu'na kartlarımın tavsiyesi neler olacak? Arkadaşlar siz ne olursa olsun bu hafta kendinizle ilgili bir mutluluk, bir güzellik yaşayacaksınız. Ve bunu da aynı zamanda kartlarım ben ne yapmalıyım kısmında size diyor ki zaten duygusal olarak güçleneceğin bir hafta ya da beklentilerinin cevabını alacağın bir hafta ve bu durumda da sizin maddiyatınıza, gelir giderlerinize ya da işinize ve eğitiminize yönelik olmanızı tavsiye ediyor kartlarım size. Peki bakalım iş, meslek, kariyer kartlarım neler söyleyecek Başak Burcu için bu hafta?
Arkadaşlar işle ilgili biraz keder içinde olduğunuzu söyleyebilirim size. Özellikle sanatla ilgilenen arkadaşlarım. Cesaretsizlik söz konusu. Sanat biliyorsunuz ki bir anlamlı değil arkadaşlar. Çok göreceli bir daldır. Keza ki yani iş konusunda da siz de böyle bittim dediğiniz bir noktada gibi görünüyorsunuz. Kederlisiniz, önünüzü göremiyorsunuz ve ne olursa olsun adımlar atmak istiyorsunuz. Ama ihtiyatlı bir şekilde, kararlı bir şekilde bir ucundan tutmanızı size tavsiye ediyorum arkadaşlar bu hafta. Çünkü ben bittim diyerek bu kedere kapılırsanız gerçekten enerjiniz aşağı doğru çekilir. Keza biliyorsunuz enerji düştükçe zaten insanın toparlanması çok daha zor olur. Peki meleklerimiz sizlere neler söyleyecek? Mavi destem. Ve aşk kartı. Arkadaşlar mavi destem sizler için diyor ki hazırsın. Hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür. Ve eylem yedilisi, kişisel gücüne sahip çıkmaya çağrılıyorsun. Kendin için yapman gereken hayır demekse meleklerinin bu konuda sana güç vereceğine güven. Çaba sarf ettiğin konu yavaş ilerliyorsa bunun sebebi başkalarıyla bir çatışma değil, kendi çözülmemiş içsel bir çatışman olabilir. Ve aşk kartınız diyor ki arkadaşlar kimseyi dinleme. İç sesine güven. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor. İlahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.